Tolga Bey, hayırlı olsun diyelim öncelikle. Gülçin Hanım, Enes Bey.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Öncelikle biraz formatı anlatırsak, şimdi bize anlattınız, biz biliyoruz ama seyircilerimize biraz.
Evet. Aslında şöyle çok kısa anlatırsam 15 adayın bir eğitim kampına girdiği ve sonunda 5 kızla birlikte bir girl band, yani kız müzik grubu kuracağımız bir yarışma ve reality show. Bu alanda çekiliyor. Bu alanda işte dans stüdyosundan eğitim alanlarına, ortak alanlardan müzik stüdyosuna, fotoğraf stüdyosuna dev bir plato var.
Evet.
Jürilerimiz Gülçin Ergül, zaten herkesin çok yakından tanıdığı ve bu konuya çok hakim bir kişi.
Evet. Yani grup dediniz zaten ya.
<laughs> Enes Abdullah kendi dans okulu olan Türkiye'nin en iyi koreograf ve dansçılarından biri.
Ay, teşekkür ederim.
Ve aynı zamanda gerçekten projeye dans önemli bir kısmı, vokal çok önemli bir kısmı. Dolayısıyla dans ve vokal temsilen onlar burada. Ben de işin yapımcısı olarak işin içindeyim. Ve bu 5 kızı arıyoruz aslında. 5 o sesi güzel ve dansı dünyayı, Türkiye'yi kasıp kavuracak o 5 kişiyi arıyoruz.
Aralarında yarışıyorlar anladığımız kadarıyla.
Evet, aynen öyle.
Gülçin Hanım ses, koreograf tarafından da Enes Bey galiba ilgileniyor.
Ha, evet. Ve koçlarımız da var tabii.
Koçlarımız var tabii.
Biraz sizden dinlesek Gülçin Hanım. Siz nasıl kabul ettiniz, projeye nasıl inandınız, nasıl?
Aslında çok tesadüf oldu. Ben Tolga'ya mesaj atmıştım kendi projelerimle, kendi müzikal kariyerimle alakalı. Daha sonra toplantıya geldiğimde böyle bir proje olduğunu öğrendim. <laughs> Ve gerçekten tabii bu projede olmak istedim ve çok da güzel oldu. Sen de belki anlatabilirsin.
Evet, şöyle ki Gülçin bana mesaj attığında biz bu projenin artık hazırlıklarını sona erdirmek üzereydik ve daha jüri arayışımız devam ediyordu. Gülçin'den o mesaj gelince dedim ki yani gökte ararken yerde buldum. İnanılmaz bir birleşme oldu. Bu mutlaka sen olman lazım. Gülçin de ilk başta zaten çok heyecanlandı ama hep aynı soruyu sordu. Dedi ki bizim çok yetenekli adaylar bulmamız lazım, çok iyi adaylar bulmamız lazım. O zaman olur dedi. Ben de bulacağız merak etme dedim.
<laughs> Evet.
Öyle başladık.
Ve o arayış devam ediyor.
Evet, insanların yani özellikle işte yeni adayların müzik kariyeri açısından hayatlarına dokunmak galiba sizi bir heyecanlandırıyor. Değil mi?
Evet, beni çok heyecanlandırıyor. Çünkü ben şu ana kadar hayatımla bu, şöyle söyleyeyim, şu ana kadar hayatımla kendimi bu yarışmaya hazırlamış gibi hissediyorum. Çünkü grup tecrübemi burada çok güzel bir şekilde dönüştürebilme ve yeni bir gruba aktarabilme fırsatım var. Bu beni çok heyecanlandırıyor, duygulandırıyor.
Ve olabildiğince yararlı olmaya çalışıyorum.
Müthiş. Hemen Enes Bey'e sormak istiyorum. Son dönemde artık özellikle sanatçılar, sahne alan sanatçılardan bahsediyorum. Müzikle beraber dans şovları da artık ön plana çıkıyor. Yani görsellik daha önemli oldu diyebilir miyiz?
Evet, şu anda gerçekten çok popüler. Dans inanılmaz trend. Herkesin sahnesine taşımak istediği kliplerinde kendisi dans etmese bile mutlaka dans olsun dediği bir dönemde yaşıyoruz aslında şu anda. Globalde zaten bu çok yaygın ama ülkemizde de artık globalle beraber gerçekten çok böyle uçmuş durumda dans. Ben kendi adıma çok mutluyum çünkü zaten biz hep dansın içindeyiz ama böyle bir projenin içerisinde müzikle dansın gerçekten böyle eşit seviyede yapılıyor olması, kızların danslarının da çok iyi olmasını istiyoruz, vokallerinin de çok iyi olmasını istiyoruz. Bu gerçekten Türkiye'de daha önce yapılmamış bir şey. Yani eğitim alarak bunu yapmadılar. Hep dansı sonradan öğrenmeye çalıştık. Biz burada hepsini ilk baştan kamp döneminde kızlara aşılıyoruz. O yüzden kendi adıma çok mutluyum yani. İyi ki böyle bir proje oldu.
Zaten sizin grubunuzda da siz dans ediyordunuz değil mi? Yani
Tabii.
Biz normalde dansçılardan oluşan bir gruptuk.
evet yani.
Aynı zamanda da şan dersleriyle böyle bizim de bir hazırlık sürecimiz oldu tabii. Bizim de değişik bir deneyimimiz oldu. Ama biz de birkaç yıl çalışmış olduk öncesinde çıkmadan.
Müthiş. Hemen Tolga Bey, YouTube üstünden yayınlanıyoruz.
Evet, YouTube'da.
Özellikle neden burası? Bir de ondan bahsedebilirseniz.
Yani YouTube'da yayınlanmasının sebebi temelde biz herkese ulaşmak istiyoruz.
Evet.
Yani bu Big5 projesi bu yıldan sonra da devamını yapmak istediğimiz bir proje. Bu Big Five'ın adaylarını herkes tanısın istiyoruz. Daha sonra zaten bir halk oylamasına da açacağız. Yani grup kurulmadan önce büyük bir halk oylaması da yapacağız. O yüzden herkesin dahil olduğu, herkesin gözü önünde kurulan bir grup olsun istiyoruz. O yüzden YouTube bizim için en özgür ve en herkese ulaşabileceğimiz platform aslında.
Peki diğerlerine göre daha farklı ne var sizin işinizde, öyle sorayım. Yani diğer yarışma...
Ya müzik yarışmalarında genel olarak hep şovun kendisi star.
Evet.
Burada kızlar star aslında. Ve biz bu kızlarla birlikte oluşturacağımız o finaldeki müzik grubuna çok ciddi yatırım yapacağız.
Evet.
Yani finali aslında program bittikten sonra tekrar başlıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani o hikaye bir albüme, single'a, turneye ve ciddi bir girl band sürecine, kız müzik grubu serüvenine dönüşüyor. Bu aslında ilk defa olan bir şey. Yani hep biz o ses yarışmalarında birileri birinci olur ama ondan sonraki seneler birçoğunu hatırlamayız. Şimdi asıl onu kurmak için yapılan bir yarışma olduğu için bence çok heyecanlı. En büyük farkı da orada eğitimle de birlikte olması.
Gülçin Hanım, yarışmacılarla bir araya geldiğinizde zaman böyle hani şimdi koçluk daha başka bir şey ya, müzik koçluğu gibi oldu ya, yani nasıl hissediyorsunuz mesela hani Değişik sesler, değişik karakterler.
Evet. Her adayımızın değişik bir biçimi, yoğurt yeme biçimi var. Biz de onlara göre olabildiğince koçumuzla beraber güzel şeyler öğretmeye çalışıyoruz, yararlı olmaya çalışıyoruz ve bu beni çok mutlu ediyor. Onlara küçük tipler verdikten sonra onların başarılı şekilde yapıyor olmaları beni çok mutlu ediyor. O his çok güzel bir şey. Artık hani bir şeyleri öğretebilmek, yol gösterebilmek diyeyim, kendilerini bulabilmeleri için yol gösterebilmek beni başka bir level'a çıkarıyor aslında kendi hissiyatımda. Bu çok değerli bir şey. O yüzden Tolga'ya teşekkür ediyorum bunu tattırdığı için size.
Böyle heyecanlanan, işte böyle yapamayan,
Çok.
yani
Çok tabii.
Şöyle bir şey, yani
böyle değişik bir anınız var mı bununla alakalı? Bu süreçte.
burada aslında bir gelişim sürecini görüyoruz. O yüzden düşe kalka öğreniyoruz hepimiz. Hayatta herkes böyle, hiçbir şey mükemmel değil. O yüzden biz de bu süreci, bu çalışma süreçlerinin hepsini programda görüyoruz. Zaten programın tadı burada. Yani izleyenler bazen de nasıl bu süreci atlattığımızı, nasıl geliştiğimizi bizimle beraber görmüş oluyorlar. Bir şeyler öğrenmiş oluyorlar bazen de küçük detaylar. Bu da bence programın güzel parçalarından biri.
Müthiş. Tolga Bey
Senin dediğin bütün tepkiler programda var aslında.
var mı?
Mesela
Yayınlıyorsunuz yani.
Ben orada güldüm esas.
evet, yani Gülçin bir yönlendirme yapıyor, aday yapmaya çalışıyor, yapamıyor, ağlamaya başlıyor, sonra tekrar motive oluyor, yapıyor ve harika bir ses çıkıyor. Bütün bu serüveni izleyebiliyor olmak aslında programın alameti farikası.
Evet.
Siz ilk yola çıktığınızda, şimdi kendi grubunuz üstünden soruyorum. Hani şimdi yine böyle bir grup var ya. Hani şimdi böyle bir arada görünce sizi yani nasıl? Ya o günlere falan dönüp o günlere.
<laughs> Sürekli ağlıyor.
Ağlıyor abi, sürekli ağlıyor.
Evet.
Ya şöyle aslında beni onların yaşadığı şeyleri hissetmek çok duygulandırıyor. Çünkü ben onların aynısını değil ama belki başka bir versiyonunu yaşamış biriyim. O yüzden orada olmuş biri olarak onları çok iyi hissediyorum ve o gelişim sürecini ve geleceği de görebiliyorum onların adına. O yüzden aslında daha da güzel bir gelecek bekliyor. Belki de bilmiyoruz yani onları. Biz o yüzden hissediyor olmak onları benim için güzel.
Peki finalde ne olacak? Yarışmayı kazanan yarışmacılarla alakalı nasıl bir serüven devam edecek? Ondan da biraz bahsedebilirseniz.
Yarışmada finalde 5 aday kazanıyor olacak. Zaten Big Five dememizin sebebi o. 5 aday kazanacak ve o 5 adayla birlikte yeni bir isim koyduğumuz bir kız müzik grubu oluşturacağız. Ve hemen arkasından, neredeyse bir ay arkasından ilk şarkıları çıkacak. Sonra diğer şarkıları ve sonrasında bir Anadolu turnesine çıkacaklar.
Ve devamında da artık kariyerlerini oluşturduğumuz Hypers olarak çok ciddi bir müzik serüveni başlayacak onlar için. Dediğim gibi diğer yarışmalardan nasıl ayrışıyor diyorsun ya, aslında tamamen bir kariyer oluşturma projesi bu. Tamamen bir yeni Türkiye'ye ve belki de dünyaya bir müzik grubu kazandırma projesi.
Program tamamen grup ve kızlar üzerine mi kurulu? Solo performanslar olacak mı? Olursa ön plana çıkan kızlarımız da olacaktır muhtemelen. Nasıl bir gelecek?
İlla ki solo anlar da var. Solo anlar bizde şöyle, grup performansından eleme potasına düşersen eğer, eleme potasında kampta kalmak için solo performans yapıyorsun karşılıklı. Orada var en çok solo
Bir rekabetli
Evet,
performanslarda.
mücadele de var zaten içerisinde, değil mi?
Tabii ciddi bir rekabet var içeride. O 5 adaydan biri olmak çok değerli çünkü.
Evet, bireysel yorumlar da alıyorlar, bireysel değerlendirmeler de alıyorlar. Grup olarak da uyumlarına değerlendirme alıyorlar. Dolayısıyla her bir bireyin bence görevini o kadar iyi yapması gerekiyor ki güzel bir grup olsunlar. O yüzden buna da biz değer veriyoruz.
Bir de ara ara sanatçılar olacak galiba, değil mi? Konuk sanatçılar gelecek.
Evet. Konuk sanatçılar gelecek.
Dahil olacak.
Özellikle finalde konuk sanatçıları bu sefer sahnede kızlarla birlikte şov yaparken de izleyeceksiniz. Yanımızda konuk jüri olarak da izleyeceksiniz. Gitgide aslında büyüyen, büyüyen, büyüyen ve en son artık ciddi şovlara dönüşen bir süreç bu.
Bir de halka oylamayı açacağınızı söylediniz.
Evet.
Konuk sanatçılar olduğu zaman oylama olacak mı? Yoksa oylamalar sadece sanatçıların, kızlarımızın kendi performansları ve gruplara mı bağlı?
Jüri tarafından.
Tabii ki yani kızlarımızı oylayacak halk. Bu final, büyük final şovlarından hemen önce olacak halk oylaması. Daha sonra da büyük final şovları olacak.
Peki. Hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür
Hayırlı olsun.
Çok
Çok teşekkür ederim.
ederiz. Ayağınıza sağlık.
teşekkür ederiz. Sağ olun.